Mecliste, Bahçeli kavgası, HEDEP ve MHP karşı karşıya geldi. HEDEP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun, mecliste Bahçeli'yi eleştirdiği konuşmaya, MHP Grup Başkan Vekili Erkan Akçay Gergerlioğlu'na hitaben, "Sen ağzını topla, adi herif" dedi. Oda TV'nin haberine göre, Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında, Leyla Güven, Ömer Faruk Gergerlioğlu, Figen Yüksekdağ, Can Dündar başta olmak üzere PKK'lı ve FETÖ'cülere hak ihlali kararıyla can simidi uzatan Anayasa Mahkemesi'dir sözlerine tepki gösteren Gergerlioğlu, bu hakaret ve iftiraları misliyle Bahçeli'ye iade ediyorum. Halkın vekiline hakaret, halka hakarettir, dedi. MHP Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, sen ağzını topla, adi herif, dedi. Tartışmanın büyümesi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder, birleşime ara verdi. Gergerlioğlu, konuşmasında şunları söyledi. Devlet Bahçeli, AYM'den hak ihlali almış bana ve bazı eski siyasetçilerimize, terörist diyerek hakaret ve iftira etmiştir. Bu hakaret ve iftiraları misliyle Bahçeli'ye iade ediyorum. Siyasette seviye kaybına dair hepimiz duyarlı olalım. Halkın vekiline hakaret, halka hakarettir. Bahçeli, talimatlarını Mustafa Şentop'a dinleterek, vekilliğimi düşürüp, adalet nöbetimde, beni meclisten çıkarsa da AYM'nin 15'e 0, oy birliği kararı ile meclise döndüm. Hadsizliği ve zulmü yendim. Halkımızla beraber yendik. Hukuka çarpacaksın, Bahçeli. Hazmedeceksin Bahçeli. Haddini bileceksin Bahçeli. Anayasayı ve Anayasa Mahkemesini tanıyıp yerine oturacaksın Bahçeli. Soyadımı bile doğru telaffuz edemeyen Bahçeli, Türkçe öğren de gel. Sen önce Sinan Ateş'in katilinin niye Olcay Kılavuz'un evinde çıktığını açıkla, dedi. Gergerlioğlu'nun sözlerinin ardından MHP Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, yerinden söz aldı. Akçay, bu, biraz evvel, yerinden konuşma yapan Gergerlioğlu'nun bütün bu hadsiz sözlerini misliyle, misliyle kendisine iade ediyoruz. Ve en kısa sürede de psikiyatrik tedavi görmesini salık veriyorum. Yani bu, psikolojik dengesi bozulmuş dedi. Gergerlioğlu'nun yerinden tepki göstermesi üzerine, Akçay, sen ağzını topla. Adi herif. Genel kurula hitap etmiyor, haddini bilmiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun mehabetine uygun olmayan konuşmalar yapıyor. İyice sınırı aştı, diye konuştu. Gergerlioğlu, sen kimsin? Haddinizi bilin, diye bağırdı. Tartışmanın büyümesi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanvekili Sırrı Süreyya Önder, birleşime 10 dakika ara verdi. Gergerlioğlu'na sert cevap. Meclisteki terörist Ülkü Ocakları Kocaeli İl Başkanı Abdülkadir Özdemir, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yönelik sözleri nedeniyle HEDEP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'na tepki gösterildi. HEDEP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında, Leyla Güven, Ömer Faruk Gergerlioğlu, Figen Yüksekdağ, Can Dündar başta olmak üzere PKK'lı ve FETÖ'cülere hak ihlali kararıyla can simidi uzatan Anayasa Mahkemesi'dir, sözlerine tepki gösterdi.
Türkçe öğren de gel. Gergerlioğlu, bu hakaret ve iftiraları misliyle Bahçeli'ye iade ediyorum. Hazmedeceksin Bahçeli. Haddini bileceksin Bahçeli. Anayasayı ve Anayasa Mahkemesini tanıyıp yerine oturacaksın Bahçeli. Soyadımı bile doğru telaffuz edemeyen Bahçeli, Türkçe öğren de gel, dedi. Gergerlioğlu'nun bu sözleri ise mecliste tartışma yarattı. Akıl tutulması söylemlerde bulunmuştur. Gergerlioğlu'nun MHP lideri Devlet Bahçeli hakkındaki sözlerine Ülkü Ocakları Kocaeli İl Başkanı Abdülkadir Özdemir tepki gösterdi. Özdemir, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda, PKK'nın siyasi uzantısı HDP'nin eli şehit kanıyla bulanmış vekili Ömer Faruk Gergerlioğlu denilen meclisteki terörist, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haddini aşarak liderimiz hakkında akıl tutulması söylemlerde bulunmuştur. Buradan herkese uyarımızdır, liderimiz bizim kutup yıldızımızdır. Liderimize laf söylemek teröristlerin haddine değildir. Kocaeli Çayırova'dan Karamürsel'e liderinin bir adım gerisindedir. Liderimize hadsizce söylenen bir sözün Kocaeli'de bedelli çok ağır olur, herkes aklını başına alsın. İlk ve son uyarımızdır dedi.